Evet, konumuz EBOB. EBOB nedir? Onunla başlayalım önce. EBOB iki tane pozitif tam sayının e, ortak bölenlerinin en büyüğüne deniliyor. Ya da en büyük ortak böleni. Yani buradan şunu anlamam gerekiyor benim. İki tane sayı var ve bu iki sayının e, ikisini de bölebilen sayıların içindeki en büyük sayı. Yani iki tane sayının ikisini de bölmek zorunda bu sayı. Bu bir tane de olabilir, birden fazla da olabilir. Eğer birden fazlaysa ben e, bu sayıların en büyüğünün hangisi olduğunu bulacağım. Bunu bulmanın yolu da şu. Mesela diyelim ki sayılarımız altı ve on olsun. Buradaki örnekte olduğu gibi. Bildiğim düz çizgimi çekiyorum. E, bölen algoritmasındaki çizgimi. Ve e, şu soruyu soruyorum. altıyı ve onu bölebilecek e, en küçük asal nedir? Yani ya da herhangi birisini bölebilecek en küçük asal nedir? iki. iki ile başlıyorum. iki sayısı altıyı ve onu ikisini de bölebilir, öyle değil mi? altıyı ikiye bölersem üç çıkar. onu ikiye bölersem beş çıkar. iki sayısı hem altıyı hem onu böldüğü için ben buraya bir yıldız işareti koyuyorum. Her ikisini de bölebildiği için. Her ikisini de bölebilen sayılara yıldız işareti koyacağım. üç ve beş kaldı. Şimdi iki ikisini de bölemez. ikiden başka bir asala geçiyorum. En küçük olarak üç var. üçe bölüyorum. üç üçe bölünür bir gelir ama beş üçe bölünmediği için beş olarak devam edecek. Bölünmediği zaman aynı sayıyı altı tekrar yazıyorum. beş kendisi zaten asal olduğu için kendisine bölünmek zorunda. beşi beşe böldüm bir. Yani gördüğünüz üzere altı ile onun zaten tek bir ortak böleni var. Şuraya EBOB olarak yazayım. O da iki. altı ile on sayılarının E B O B'u iki. Yani yöntem şu. İki tane sayının E B O B'unu bulmak için düz bir çizgi çekiyorum. Benim bildiğim çizgi yöntemi. Daha sonra bu sayıları teker teker bildiğim asal sayılara bölmeye devam ediyorum. Bir tane daha örnek yapalım. yirmi beş ve kırk. kırk sayısı ikiye bölünebilir. O yüzden iki ile başlıyorum. Burada akla gelen şöyle bir soru olabilir. Hocam kırk ikiye bölünüyor ama yirmi beş bölünmüyor. Önemli değil. Biz burada e, bu sayılardan birini veya ikisini bölebilecek en küçük asaldan başlamak durumundayız. iki ile başlıyorum. yirmi beş ikiye bölünmediği için aynen kalacak. kırk ikiye bölünecek ve yirmi olacak. Şimdi iki sayısı sadece kırkı böldüğü için e, yirmi beşi bölemediği için yıldız koymuyorum. İkisini de bölenlere yıldız koyacağım. Bunu unutmayalım. Şimdi yirmi beş ve yirmi hala yirmi ikiye bölündüğü için ikiye bölmeye devam ediyorum. yirmi beş hala yirmi beş olarak kalmaya devam ediyor. yirmi ikiye bölününce on kalacak. on sayısı ikiye bölünmeye devam ettiği için yine ikiye bölüyorum. yirmi beş yirmi beş olarak kaldı. on ikiye bölündüğünde beş olarak geldi.
Şimdi artık iki ne yirmi beşi bölebilir ne beşi bölebilir. O zaman iki asalıyla işimiz bitti. ikiden sonraki bildiğim asal üç var. üç ikisini de bölmez. Sonraki asal beş. beş her ikisini de bölecektir farkındaysanız. O yüzden buraya yıldız atıyorum. beşi beşe böldüm bir. yirmi beşi beşe böldüm beş. Ee, kırk sayısıyla işim bitti gördüğünüz gibi bire ulaştık. Son olarak beşi de beşe bölüyorum. Burası da bir oldu ve iki sayıyı da bir, bire ulaştırmış oldum. Haliyle bölme işlemlerim bitti. O zaman ben burada, e, sadece bakın beş sayısına yıldız koydum. O zaman yirmi beş ile kırk sayılarının E B O B'u beştir diyorum. Buradan şöyle bir Türkçe ile ifade etmek durumunda kalırsak eğer nasıl söyleriz bunu? Hem yirmi beş sayısını hem kırk sayısını bölen en büyük ortak, e, sayı beş. beşten daha büyük bir sayı hem yirmi beş hem kırkı bölemiyor. Anlaşıldı mı? Ama buradan önce şöyle bir şeye de değinmek durumunda, e, kalabiliriz. Mesela sayılarımız, e, küçük olsun. Şuraya yapalım. Mesela bir tanesi yirmi dört olsun. yirmi dört sayıları, yirmi dört sayısının E B O B'unu ben, pardon E B O B'unu diyorum. yirmi dört sayısının bölenlerini bir bulayım ben. yirmi dört sayısının bölenlerini. Mesela yirmi dört sayısı bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür. Ee, neden bölündüğünü bölünebilme kurallarından biliyor olmamız lazım. dörde bölünür, altıya bölünür, sekize bölünür, on ikiye bölünür ve yirmi dörde bölünür. Öyle değil mi? Evet. Diğer sayımız da on iki olsun mesela. Bir de on ikinin bölenlerini bulalım. bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür ve on ikiye bölünür. Bakın şimdi diyelim ki ben hem yirmi dördü hem on ikiyi bölebilecek ortak sayıları merak ediyorum diyelim ki. Yani her iki sayıyı da bölen hangi sayılar var? Hem yirmi dördü bölebilecek hem on ikiyi bölebilecek. Mesela ortaklardan birisi bir değil mi? Evet. İkisini de bölebiliyor bir. Başka gözüme çarpan ortak iki var. Mesela ikisini de bölebilen bir sayı iki. Ya da burada üç sayısı var. Görüyorsunuz. Her ikisini de bölebiliyor. dört sayısı var. Gördüğüm üzere. altı yine ortak bir bölen. İkisini de bölebiliyor. Ve burada on iki sayısı var son olarak. Her ikisini de bölebilen. Bakın sekiz yirmi dördü bölebilirken on ikiyi bölemiyor. Ya da yirmi dört sayısı yirmi dördü bölebilirken on ikiyi bölemiyor. O zaman ben burada yirmi dört ile on ikinin ortak bölenlerini bir yazalım. Liste şeklinde. Ortak bölenlerini. Neler var mesela ortak bölenlerin içinde? Şöyle parantez içinde yazalım. bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Kaç tane sayı var? üç, dört, beş, altı tane ortak bölen var bakın. Bunların hepsi ortak bölen. Yani hem yirmi dördü hem on ikiyi bölebilen, ortak şekilde bölebilen, her ikisini de bölebilen altı tane sayı var. Ama ben bu altı sayının altısıyla da ilgilenmiyorum. Sadece bunların içindeki en büyükle ilgileniyorum. Bakın ortak bölenlerin sadece en büyüğüyle ilgileneceğim. En küçüğü zaten hep bir olacak. E bu en büyük ortak bölen bu sayıların içindeki en büyük sayı olmayacak mı? Evet. O zaman hangi sayı? on iki olacak. Tamam mı? Bu şekilde aslında olay. Sadece burada şöyle bir durum var. Ee, yani neden en büyüğüyle ilgilendiğimizi birazdan problem çözerken daha iyi anlayacağız. Problem e, durumlarında E B O B'u çok fazla kullanacağız. Orada neden en büyüğünü kullandığımızı daha iyi açıklayabileceğiz. Ee, zaten en küçüğü her daim aynıdır. Birdir yani. Tüm sayıları bölebilen tek bir sayı var. O da bir. Her zaman en küçüğü bir olacak. Onunla bir işimiz yok bizim. En büyüğüyle işimiz var. Tamam mıdır? Buraya da geçelim. Mesela kırk sekiz ile yetmiş ikinin e, E B O B'unu bulalım. Tabi burada ben mesela yirmi dördün ve on ikinin tüm bölenlerini yazarak ortakları buldum. Yani liste yöntemi gibi bir şey oldu bu. Listeleyerek buldum bütün bölenleri. Ama tabii bu her zaman böyle olamaz. Yani hep böyle liste şeklinde tüm bölenlerini bularak yapamam ben bunu. İşte bunun kısa yolu biraz önce göstermiş olduğum çizgi yöntemi oluyor arkadaşlar. Çizgiyi çekiyorsun ve asal sayılarla sayıları bölmeye başlıyorsun. kırk sekiz ve yetmiş iki. ikiye bölerek başlayalım. kırk sekiz ikiye bölündü yirmi dört, yetmiş iki ikiye bölündü otuz altı. Farkındaysanız iki ikisini de ortak bir şekilde böldü. Yıldızı koydum. Devam ediyorum ikiye bölmeye. ikiye bölünebilen bir sayı varsa ikiye bölün, bölerek devam ediyorum. Tamam mı? Unutmayalım. yirmi dördü ikiye böldüm. on iki, otuz altıyı ikiye böldüm. on sekiz. Farkındaysanız yine ikisini de ortak bir şekilde böldü. O zaman buraya da yıldız koyuyorum. on ikiyi ikiye böldüm. altı. on sekizi ikiye böldüm. dokuz. Pardon, buraya yazmayı unuttum. ikiye böldüm. dokuz geldi. ikiye böldüm. altı geldi. Farkında mısınız? Yine ikisini de ortak bir şekilde böldü. Yıldız koyuyorum bu sebeple. Yine ikiye böldüm altıdan dolayı. üç geldi ama dokuz ikiye bölünmedi. O yüzden buraya yıldız atacak mıyım? Atmayacağım. altıyı bölebildi ama dokuzu bölemediği için yıldız koymuyorum. üçü ve dokuzu bölebilecek artık iki değil. iki bölemez ikisini de. O yüzden üçe geçiyorum. üç, üçü böldü bir, dokuz üçe bölündü, üç geldi. Farkında mısınız? üç ikisini de böldü. O yüzden buraya da yıldız koyuyorum. Son olarak üçü üçe böldüm. bir geldi. Zaten diğer kısım bire ulaşmıştı. Buraya da yıldız koymuyorum.
E hocam biraz önceki örneklerde sadece bir tane sayı vardı sağ tarafta. Şimdi dört tane sayı var. İşte kırk sekiz ile yetmiş ikinin E B O B'u şu şekilde hesaplanıyor. Çizginin sağındaki, çizginin sağında birikmiş olan şu dört tane yıldız sayının çar-, yıldız koyduğumuz sayının çarpımına eşit oluyor. Yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç bu sayıların E B O B'unu veriyor. Yani kaç? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. O halde kırk sekiz ve yetmiş ikinin en büyük ortak böleni neymiş? yirmi dörtmüş. Bunu tekrar söylüyorum. Şu şekilde anlayabiliriz. Hem kırk sekizi bölebilen hem yetmiş ikiyi bölebilen en büyük sayı yirmi dörtmüş. Yani bu şu demek değil. Sadece yirmi dört bölebiliyor demek değil. Bölebilenlerin en büyüğü yirmi dört demek. yirmi dörtten başka sayılar da böler kırk sekizi ve yetmiş ikiyi. Tamam mıdır? Bu şekilde. Ee, şimdi buraya gelelim. Ve, e, üst, üslü sayılarla üslü sayılarla şimdi iş, işimiz var. A sayısı ikinin karesi ve üçün dördüncü kuvvetinin çarpımıymış. B sayısı ikinin küpü ile üçün küpünün çarpımına eşitmiş. Biz ne demiştik? Ortak bölen. Yani ikisinde de ortak olan çarpan demekti, değil mi? Bölenle çarpan birbirine eşitti. Bölen ve çarpan birbirine eşitti. O zaman ortak bölen aslında ortak çarpan da demek oluyor bu. Yani o zaman ben ortaklığı arıyorsam, her ikisinde de var olan şeyleri arıyorsam, e, o zaman mesela diyelim ki A'nın içinde iki var mı? iki asalı var. B'nin içinde iki asalı var mı? Var. O zaman bir kere A ile B'nin E B O B'unda iki kesin olacak. Ama bu ikiden kaç tane olacak? Bakın A'da ikiden iki tane var. Kuvvete bakıyorum. A'da ikiden iki tane olduğunu görüyorum. B'ye bakıyorum. ikiden üç tane olduğunu görüyorum. Yani o zaman ortak olan nedir bu iki sayı arasında? Yani şöyle yazalım hatta. A'da şöyle bir durum var. B'de üç tane iki var. E, ortak olan şu değil midir? Ortak olan. O zaman ikinin karesi şeklinde yazıyorum. Tamam mı? Ortak olan, e, ifade küçük olan üstür arkadaşlar. Tamam mı? Küçük olan üssü yazıyorum. E, üç bakıyorum. A'da ve B'de olan diğer bir asal üç. üç sayısı. E, bu durumda yine küçük olan üssü alacağım. üçü mü alacağım, dördü mü alacağım? üçü alıyorum, tamam mı? Ortak olan üç tane olduğu için üçü yazıyorum. Yani A'da dört tane üç varken B'de üç tane üç olduğu için ben buraya mecburen üç yazmak istiyorum. Çünkü amacım ortaklığı belirlemek. Ortak olan şeyleri yazmak. Tamam mı? Ben buraya üç üzeri dört yazsaydım bu ortak olmazdı. Yani çünkü B'de dört tane üç yok. A'da var o sadece. Sadece ortak miktarı yazıyoruz. Tamam mı?
O zaman A ile B'nin EBOB'u ikinin karesi ile üçün küpüne eşit. Sonucu bulalım bir de burada. ikinin karesi neye eşit? dört. üçün küpü neye eşit? yirmi yedi. dört çarpı yirmi yedi yüz sekiz. Anlaşıldı mı? İster böyle buluruz, ister öyle buluruz. Mesela A ile B seçeneğine gelelim. Ee, yine ortak olan asalı yazıyorum. Basit kural basit. Ortak olan e, asalları yaz. iki ve yedi. Ortak olan asallardan küçük olan kuvveti yaz. beş ve dört var. Hangisini yazacağım? dördü yazacağım. Biraz dandik bir dört oldu. dört. yedi, evet, yedi ortak değilmiş burada. Ben yanlış yaptım gördüğünüz gibi. yedi ortak değil. Ortak olan sadece iki var burada. E, yedi ortak mı? Değil. O zaman ben buraya yedi yazamam. üç var B'de. Ortak mı? Değil. O zaman ben onu yazamam. O zaman A ile B'nin EBOB'u sadece ikinin dördüncü kuvvetine eşitmiş. ikinin dördüncü kuvveti de on altıya eşittir. Evet, A ile B'nin EBOB'unu buluyoruz. Ortak olan asalları yaz önce. üç var A'da ama B'de olmadığı için yazmıyorum. Bakın tabandaki sayılara bakıyorum. Asal sayılara bakıyorum. Kuvvete bakmıyorum. Tamam mı? beş her ikisinde de var. yedi de her ikisinde de var. Evet. Ama kaçar tane ortak? Onları yazacağız. Ee, A'da iki tane, B'de üç tane. Küçük olanı yazıyorduk EBOB'da, hatırlayın. O zaman beşin karesi yazıyorum. yedide yedi için her ikisinde de birer tane olduğu için bir yazacağım. biri de yazmama gerek yok. beşin karesi yirmi beş çarpı yediden sorumuzun cevabı yüz yetmiş beş. Yani ben bu sayıları böyle ya, bulmaya çalışsam, bunlar çok büyük sayılar. Gördüğünüz gibi üç üzeri dört ile beşin karesini çarpacağım da sonra onu yedi ile çarpacağım da bu çok büyük bir sayı olacak. O, o orayla bizim işimiz yok. Kısaca buradan bulabiliyoruz. Şimdi e, son olarak tekrar söylüyorum. Ortak olan bu şekilde üslü halde verilen sayıların EBOB'larını bulurken ortak olan asalları yazıyorsunuz. Ortak olan asalların küçük olan kuvvetini yazıyorsunuz. Bu kadar. Evet, buraya bakalım. Burada A ve B sayılarının ortak bölenlerini bulunuz diyor. Bakın burada A ile B'nin ortak bölenlerini bulunuz diyor. Bu aslında çok basit bir mantık. Şöyle düşüneceğim ben. Bakın şimdi. A ve B sayıları burada iki ile bölünmeye başlamış. Ama buradaki asıl yöntem şu. Asıl durum şu. A iki, birinci satırdan sonraki ikinci satıra bakıyorum. Birinci satırda A ve B var. İkinci satırda C ve B var. Bakın A ikiye bölünerek C'ye mi dönüşmüş? Evet. Yani A farklı bir sayıya düşmüş. A iken C olmuş. Sayı değişmiş burada. Ama B burada yine ne görünüyor? B olarak görünüyor. Yani aslında burada ne anlamalıyım ben burada? B sayısı ikiye bölünmemiş. Bölünemeyen, B sayısı ikiye bölünemeyen bir sayı. ikiye bölünemeyen bir sayı olduğu için kendisi olarak kalmış. B olarak devam ediyor. Mesela diyelim ki B sayısı yedi olabilir.
yediyi ikiye bölemeyeceğim için ben ikinci satıra da yedi yazmak zorunda kalacağım. Tamam mı? yedi yine ikiye bölünmeyecek. Üçüncü satıra yine yedi yazmak zorunda kalacağım. Yani buradaki B ikiye bölünmeyen bir sayı. Bakın C ikiye bölünmüş. Neye dönüşmüş? D'ye dönüşmüş. Ama B hala B olarak kalmış. Demek ki B ikiye bölünmüyor. B olarak devam ediyor. Ama C ikiye bölünmüş ve D olmuş. Sayı değişiyor yani. Mesela diyelim ki A sayısı kırktı. C sayısı ikiye bölününce yirmi olacak. D sayısı ikiye bölününce on olacak. Mesela. Örnek veriyorum tabii ki. O zaman buradaki iki ikisini de bölmediği için yıldız koymuyorum birinci ikiye. Koymuyorum. İkinci iki yine ikisini de bölmediği için koymuyorum. Üçüncü iki yine ikisini de bölmüyor. Bakın E, D E'ye dönüşüyor. B hala B. O yüzden üçüncü ikiye de bir yıldız koymuyorum. Sonra şu satırdayım. Bakın dördüncü satırdayım. E sayısı üçe bölünüp F'ye dönüşmüş. B sayısı G'ye dönüşüp üçe bölünüp G'ye dönüşmüş. O zaman buradaki üç her ikisini de bölebiliyor mu demek bu? Evet. O zaman ben buradaki üçe yıldız koyarım. Tamam mı? E bakın F beşe bölünmüş bire dönüşmüş. G beşe bölünmüş bire dönüşmüş. Yani ikisi de bire dönmüş. O zaman ikisini de bölebildiği için ben buraya beş koyacağım. Pardon, yıldız koyacağım. Anlaşıldı mı? Yani kısaca şunu söyleyeyim ben. Sayı, ya daha doğrusu harf değişiyorsa o sayı asala bölünüyor demektir. Sayı, harf değişmiyorsa bölünmüyor demektir. Aslında bunu biraz önceki örneklerde de görebilirdik. Mesela şurada bir tane örnek yapalım. Çok basit bir örnek olsun. Mesela kırk ile on beşin E, EBOB'unu bulmaya çalışayım ben. ikiye bölerek başlıyorum. kırkı ikiye böldüm yirmi. on beş ikiye bölünmediği için on beş olarak kaldı. Bakın kırk neye dönüştü? yirmiye dönüştü. Yani buradaki kırk diyelim ki A olsun. yirmi B olur değil mi? Farklı bir harfle söylemem gerekir bunu. Ama buradaki on beş bakın değişmiyor. Ha, sayı değişmediği için harfin de değişmemesi gerekiyor. Tamam mı? Diyelim ki ben burada e, bölmeye devam edeyim. Yine ikiye bölüyorum. Bakın yirmi ikiye bölünür mü? Evet. on olur. on beş ikiye bölünür mü? Bölünmez. Bu da on beş olarak kalır. Bak buradaki sayı hep aynı kalıyor ikiye bölünmediği için. Yani bizim sorumuzdaki B diyelim ki on beş olabilirdi. E buradaki B on beş ise buradaki de on beş B olacak. Buradaki on beş de B olacak. A diyelim ki kırk olsun. C yirmi olacak. D de on olacak mesela. Yani harf değişiyorsa harfin temsil ettiği sayı da değişiyordur. Harf değişmiyorsa sayı da değişmiyordur. Buradan bu şekilde bir örnekle olayı anlayabiliriz. Tamam mıdır?
Şimdi şuraya bakalım. otuz altı ile seksen dördün E B O B'unu bul. seksen ile kırk sekizin E B O B'unu bul. Topla diyor bize. E, bulalım. otuz altı ile seksen dördün E B O B'unu buluyorum. ikiye böldüm on sekiz. ikiye böldüm kırk iki. İkisini de böldüğü için yıldız koyuyorum. ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm yirmi bir. İkisini de böldüğü için yıldız koyuyorum. üçe böldüm üç. üçe böldüm yedi. İkisini de böldüğü için yıldız koyuyorum. üçe böldüm bir. Yıldız koymuyorum. yediye böldüm. Pardon. yediye böldüm bir. Yıldız koymuyorum. O zaman otuz altı ile seksen dördün E B O B'u iki çarpı iki çarpı üçe eşit. Yani on ikiye eşit. Burası on iki. Bir de seksen ile kırk sekizin E B O B'unu bulmam gerekiyor benim. ikiye böldüm kırk. ikiye böldüm yirmi dört. İkisini de böldüğü için yıldız koyuyorum. ikiye böldüm yirmi. ikiye böldüm on iki. İkisini de böldüğü için yıldız koyuyorum. ikiye böldüm on. ikiye böldüm altı. İkisini de bölebildiği için yıldız koyuyorum. ikiye böldüm beş. ikiye böldüm üç. İkisini de bölebildiği için yıldız koyuyorum. üçe böldüm bir. Yıldız koymuyorum. beşe böldüm bir. Yıldız koymuyorum. O zaman burada şu dört tane yıldızın çarpımı bize E B O B'u verecek. dört tane ikinin çarpımı on altı olacak. on iki ile on altıyı toplarsam yirmi sekiz olacak. Evet. Benzer soru burada. Şimdi burada yüz yirmi ile doksanın E B O B'unu bul. kırk sekiz ile yirmi yedinin E B O B'unu bul. Birbirine böl. Yani burada farklı bir şey yapmıyoruz. Bakın bir tane şey öğreniyoruz. Aynı şeyi defalarca kez yapıyoruz. Bir soruda bakın burada toplama işlemi yaptırdı. Bu soruda çıkartma işlemi yaptırtıyor. Bu soruda bölme işlemi yaptırtıyor. Yani senin zaten bildiğin toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi uygulatıyor sana. Ne, nasıl uygulatıyor? Sadece bildiğin E B O B kuralını uygulayarak yap diyor bunu. Şimdi şöyle bir tüyo vereyim size. yüz yirmi ile doksanın E B O B'unu bulmaya çalışıyoruz ya biz. Burada şöyle bir durum var. Bakın. yüz yirmi ile doksan arasındaki fark kaç? otuz değil mi? Yani yüz yirmiden doksana çıkarttığımda otuz kalıyor. Eğer bu otuz sayısı bu sayılardan ikisini de bölebiliyorsa E B O B otuza eşittir. Tamam mı? Mesela otuz doksanı bölebiliyor mu? Evet. yüz yirmiyi bölebiliyor mu? Evet. O zaman yüz yirmi ile doksanın E B O B'u otuza eşittir. Bu bir pratik yol olarak aklınızda kalabilir. Sağlamasını yapabilirsiniz burada. Yani yüz yirmi ile doksanı yazın. Ee, şu şekilde bildiğimiz çizgi yöntemiyle yapın. E B O B'un da otuz olduğunu göreceksiniz. kırk sekiz ile yirmi yedi. Ee, burada fark yirmi bir. yirmi bir ikisini de bölmüyor bakın. Ama biz burada bunu düz yolla bulalım. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye bölemedim yirmi yedi. Çizgi koymuyorum. ikiye böldüm on iki, yirmi yedi.
Çizgi koymuyorum. ikiye böldüm altı, yirmi yedi. Çizgi koymadım. İkisini de bölemiyor. ikiye böldüm üç, yirmi yedi. üçe böldüm. Şimdi ikisini de bölüyor. bir, dokuz. Zaten bu saatten sonra yıldız koyabileceğim başka bir şey kalmadı. O zaman EBOB neymiş? Alttaki sayıların üçmüş. Üsttekinin E B O B'u otuzdu. otuzu üçe bölersem cevap on olacak. yirmi dörtten bu sayıların E B O B'unu çıkartın diyor bana. Yani bu şu demek. Normalde siz mesela soru şöyle olsaydı yirmi dört eksi yedi deseydi mesela ne yapardınız? yirmi dörtten yediyi çıkartırdınız, on yedi derdiniz değil mi? Çok basit bir şey olurdu bu. Yani ilkokuldan beri gördüğünüz bir şey bu. Bu kadar basit bir şey. Burada değişen şey ne? Aslında bundan hiçbir fark yok bakın. Bununla bunun arasında hiçbir fark yok. Tek fark şu. Burada yedi yerine yediyi temsil eden başka bir şey koyuyorlar karşınıza. Yani e, ikinci sayı, birinci sayıyı ben veriyorum. Bir çıkartma işlemi yaptırtacağım sana. Birinci sayıyı ben veriyorum. İkinci sayıyı sen bul. İkinci sayıyı da altmış ile otuz altının E B O B'uyla bulacaksın. E bunu zaten biliyoruz biz. Tamam mı? Çizgi çekerek E B O B'un kaç olduğunu bulabiliyoruz. Size bir taktik daha vereyim. altmış ile otuz altı. Aradaki fark nedir arkadaşlar? altmış ile otuz altı. Biraz önce verdiğim taktiğin benzerini vereceğim şimdi. yirmi dört değil mi? yirmi dört. Şimdi yirmi dört bu sayıları bölebiliyor mu? otuz altıyı bölemiyor. altmışı bölebiliyor mu? Bölemiyor. O zaman E B O B bu olamaz. Ama yirmi dördün çarpanlarını düşüneceksiniz. Mesela yirmi dördün yirmi dörtten sonraki en büyük çarpanı ne? on iki. on iki otuz altıyı bölebiliyor mu? Evet. altmışı bölebiliyor mu? Evet. O zaman E B O B on ikidir diyeceksiniz. Tamam mı? Bu da aklınızda kalsın. Ee, anlamadığınız kısımları sorabilirsiniz yorumlarda. yirmi dörtten neyi çıkartmam gerekiyormuş? Bunun sonucu neymiş? on iki. O zaman sorumuzun cevabı on iki olacak. Bu kadar.